Bugün size ev yapımı protein bar tarifini anlatacağım. Bunun için gerekli malzemeler e, whey protein çikolatalısından, e, yulaf ezmesi, e, çekirdeksiz kuru üzüm, fıstık ezmesi, bir de süt. Önce yulaf ezmesinden katıyoruz. Bu normalde beş yüz gram. Bunun yarısını, yani iki yüz elli gramını kadar kullanacağız. İçine de çikolatalı whey proteinden, diğerlerinin tadı pek güzel olmuyor. Çikolatanın daha güzel oluyor. altı ölçek kadar protein tozu katacağız. Yani yüz elli gram toplamda. Bir ölçeği otuz gram. Eğer sığır proteini kullanırsanız kıvamı hiç güzel olmuyor. Çok akışkan oluyor ama whey proteinle, e, kıvamı çok güzel oluyor. İçine de iki avuç kadar, yani elli gram kadar, e, kuru üzüm atacağız. Bunları bir karıştıralım önce hafifçe. Topaç topaç olmasın diye. Daha sonra da fıstık ezmesiyle sütü karıştıracağız. Sosunu hazırlayacağız. Bir bardak kadar yağsız light, e, sütten kullanacağız. Yağ oranı düşük olsun protein barın diye. İçine de yine üç ölçek kadar, üç çatal kadar, e, fıstık ezmesini kullanacağız. O da ortalama yirmi beş gram. yirmi beş mi elli miydi? Yavaş yavaş bunu karıştırıp eritiyoruz önce. Kafaya sonra şey yaparız yani. iki üç dakika bunu böyle yavaş yavaş karıştırarak eritiyoruz. Erittikten sonra da, e, karışımı döküyoruz protein üzerine. Bunu da yavaş yavaş yediriyoruz yani.
Biraz karıştırması zor oluyor. Hemen yulaf ezmesi sütü emdiği için. Ama uğraşınca yavaş yavaş oluyor. Kakaolu e, protein tozundan ve fıstık ezmesinden dolayı yulafın o yavan tadı hiç gelmiyor. Çok güzel tadı oluyor.
Kokusu da bir daha güzel eskisine göre. Protein mi kokuyor abi?
Proteinden olabilir. Eğer çok cıvık olursa üzerine prote-, e, yulaf ezmesi ilave edeceksiniz. Eğer çok koyu olursa da süt ilave, ilave edeceksiniz. Bunun koyuluğu iyi oluyor yani. Şimdi. Daha sonra da bir tepsinin üzerine streç koyup veya herhangi bir e, borcamın içine dökebilirsiniz. Böyle cıvık göründüğüne bakmayın bunun. Sonra buzluğa attıktan sonra, donduktan sonra gayet sert oluyor. Tadı da güzel oluyor. Bundan istediğiniz büyüklükte, istediğiniz parçada kesip yiyebilirsiniz. Ama her gün bir tane yeseniz daha güzel olur. yedi parçaya bölüp.
Bunu böyle çiğ köfte gibi yoğuruyoruz mu?
Ama tavana atıyoruz.
<laughs> Tavana atıyoruz mu kıvamı için?
Hazır oldu. Afiyet olsun.
Kapat.